Doğduğum Yerlere geldim, babam sanki evde gibi. Doğduğum yerlere geldim, babam sanki evde gibi. Derin hayallere daldım, babam sanki köyde gibi. Derin hayallere daldım, babam sanki köyde gibi. Çağırırdı serre serpe, sesi kulağımda küpe. Hatıranlı küçük tepe, babam sanki köyde gibi. Çağırırdı serre serpe, sesi kulağımda küpe. Hatıranlı küçük tepe, babam sanki köyde gibi. Köye dededen girince, yol bulup bağa gidince. Köye dededen girince, yol bulup bağa gidince. Katranlıkta iz sürünce, babam sanki bağda gibi. Katranlıkta iz sürünce, babam sanki bağda gibi. Katıranlık filik meresi, sorardım bura neresi? Akkandak Hacı Hüseyin tepesi, babam sanki avda gibi. Katıranlık filik meresi, sorardım bura neresi? Akkandak Hacı Hüseyin tepesi, babam sanki avda gibi.
Kulağımda motor sesi, dabağının mercimeği. Kulağımda motor sesi, dağının mercimeği. Tatar yeri geçeli, babam sanki çifte gibi. Tatar yeri geçeli, babam sanki çifte gibi. Hocalı'da da var güttün, besledin bizi büyüttün. Apansızın göçüp gittin, babam sanki köyde gibi. Hocalı'da da var güttün, besledin bizi.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün Şahmuratlı Köyü'ndeyiz. Şahmuratlı Köyü Sorgun ilçesine bağlı bir köy. Evet sevgili izleyicilerimiz, buradan Şahmuratlı Köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Şahmuratlı Köyü'nün üçüncü tanıtım programı için bize bir baba yiğit lazım. Evet, baba yiğit kimdi? Bu köyün tanıtım ücretini karşılayan kişiye sponsor denir. Evet, bize Şahmuratlı Köyü'nden bir baba yiğit lazım. Baba yiğit deyince sanki izleyicilerden biri ben ben der gibi kendini işaret eder gibi hissettim. Evet, bize Şahmuratlı Köyü'nden bir baba yiğit lazım. Ekrandaki iletişim numarasından WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Sevgili izleyicilerimiz, Yudan Köyü'ndeyiz. Yudan Köyü Yozgat merkeze bağlı bir köy. Yudan Köyü. Daha önce de Yudan Köyü'nün bu tabelanın burada fragman çekimi yapmıştık. Bize Yudan Köyü'nden bir baba yiğit lazım. Baba yiğit dediysek böyle kalıplı hayvan gibi bir şey değil. Bize dilinde, yüreğinde, bedeninde, ruhunda milliyetçilik ruhu taşıyan, köyünü seven, köyüne değer veren, ben de köyümün tanıtımını yaptırayım, ben de köyümün tanıtımına katkı sağlayayım diyen bir baba yiğit lazım Yudan Köyü'nden. Buradan il dışında, yurt dışında, gurbette yaşayan Yudan köylü gurbetçilerine sesleniyoruz. Bize Yudan Köyü'nden bir baba yiğit lazım. Baba yiğit dediysek Baba yiğit kimdi? Bu köyün tanıtım ücretini karşılayan kişiye sponsor denir. Evet. Bu arada tanıtım ücretini merak eden izleyicilerimiz varsa öyle ağam şahım bir ücret değil. Bir köyün tanıtım ücreti altı yüz elli T L. Benim de köyüme altı yüz elli T L feda olsun. Ben de köyümün tanıtımını yaptırayım diyecek bir baba yiğit yok mu bu köyden? Evet. Ben oradan bir izleyici ben ben der gibi hafiften bir toparlandığını gördüm yani. Yani Esenli'den bugün baba yiğit çıkıyor da, Şah Muratlı'dan çıkıyor da, Mehmet Beyli'den çıkıyor da, Yudan köyünden bir tane baba yiğit çıkamayacak mı? Çıkmayacak mı? Zannetmiyorum. Bir değil iki tane de çıkar buradan baba yiğit. İnşallah bu fragman sonrasında ekrandaki iletişim numarasından arayarak ya da WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Evet, şimdi bir izleyicimiz diyecek ki orada müzümsüzü cehenneme atmışlar, odun yaş diye çığırmış. Ne alaka diyeceksin de oradan bir izleyici diyecek ki kardeşim diyecek, Yudan köyünün neyini tanıtacaksın ya, köyde ne var ki neyini tanıtacaksın diyen o izleyiciye sesleniyorum. Bu köyde, bu köyde sizlerin, atalarınızın, dedelerinizin bir ömür harcadığı bu köy onların anısı ve hatırası bulunuyor. Bu köyler, evet, bu köyde nice ömürler harcandı, nice nesiller yetişti. Hatta ve hatta bu köyden gelin olup giden nice bacılar, ablalar, köyünü özleyen o insanları da düşünmek lazım. Köyünü özlüyorlar. Belki herif getirmiyor ya işte, getirmiyor ya, Allah Allah. Elin adamı değil mi işte, getirmiyor, köyünü göstermiyor belki de. Kimi kimsesi kalmadı. Özledi bacılar köyü. O şekilde düşünmek lazım yani, değil mi? Evet, buradan Yudan Köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Ekrandaki iletişim numarasından arayarak ya da WhatsApp'tan ulaşarak bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Bu arada hava da soğuk ya.
Sevgili izleyicilerimiz, Küçük Köhne Köyü tanıtım fragman programına hoş geldiniz. Bugün yine Sorgun ilçesine bağlı Küçük Köhne Köyü'nün ikinci çekim, ikinci tanıtım fragmanı çekimindeyiz. Birinci çekiminde fazla detaylı bir çekim yapmamıştık. Çünkü o zaman sponsor yoktu. Ama şimdi ikinci geniş kapsamlı tanıtım programı çekeceğiz. Bunun için de bize bir baba yiğit lazım. Baba yiğit kimdi? Bu köyün tanıtım ücretini karşılayan kişiye baba yiğit denir. Henüz bu köyden bir baba yiğit çıkmadı. Birinci çekimi de zaten biz kendimiz çekmiştik. O zaman ücret almamıştık. İnşallah ikinci çekime bir baba yiğit bekliyoruz. Evet, bize Küçük Köhne köyünden bir baba yiğit lazım. Baba yiğit kimdi? Bu köyün tanıtım ücretini karşılayan kişiye sponsor denir. Ekrandaki iletişim numarasından arayarak, WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşıp köyümüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Şimdi bazı izleyicilerimiz diyordur ki aman Küçük Köhne'de ne var ki, neyini tanıtacaksın diyen izleyicilerimiz vardır. Ama yanlış düşünüyorlar. Çünkü bu köyde sizlerin atalarınızın bir nesili, bir ömrü geçti. Bu köyleri bırakıp gidiyorsunuz, sonra ama bizim köyde ne var ki demeyelim. Evet, bu köyün tanıtımı için bize bir sponsor lazım. Ekrandaki iletişim numarasından ya da WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir. Sevgili izleyicilerimiz, bugün Alcı Köyü'ndeyiz. Alcı Köyü'nün daha önce bu eşek nereden anlıyor ya? Neyse, eşek deyince sustu. Evet, Alcı Köyü'nün tabelasında daha önce bir fragman çekimi yapmıştık. Ne demiştik? Alcı Köyü'nden bir baba yiğit yok mu demiştik. Birinci tanıtım fragmanı çekimi sonrasında hala Alcı Köyü'nden bir talep gelmedi.
Evet, biz inanıyoruz ki Alcı Köyü'nün de bir tane baba yiğit değil, en az iki tane baba yiğit vardır. Baba yiğit dediğimiz kimdi? Bu köyün tanıtım ücretini karşılayan kişiye baba yiğit denir. Yani sponsor denir. Tanıtım ücreti dediysek o kadar ağam şahım bir şey değil. Tanıtım ücreti altı yüz elli T L. Bu köyde altı yüz elli T L verecek bir baba yiğit yok mu? Vardır, ben inanıyorum. Evet, bu ikinci tanıtım fragmanı sonrasında eğer bu köyden yine bir baba yiğit çıkmazsa yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar, izleyiciler bu fragman sonrasında diyecek ki ya Alcıköy işte bizim köy değil mi ya? Ben de beş on senedir gitmiyorum. Ne var ki köyde? Neyini tanıtacaksın? Onu o şekilde düşünmeyelim arkadaşlar. Burada sizlerin anası, babası, dedesi, ebesi, atalarınız bir ömür harcamış. Onların bir ömür geçirdiği bu köyün hiç mi değeri yok? Hiç mi anlamı yok? Okul dersen virane olmuş. Kabristanda yatan o kadar, o kadar rahmetli insanlar var ki Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Onları da şöyle bir e, görüntüye alıp orada bir Fatiha okumak sizler için hiç mi bir anlamı yok? Evet, Alcı Köyü'nde lafı fazla uzatmayacağım. Alcı Köyü'nden bize bir baba yiğit lazım. Ekrandaki iletişim numarasından arayarak ya da WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşıp Alcı Köyü'nün birinci tanıtım çekimine sponsor olabilirsiniz. Bu köyden bize bir baba yiğit lazım. Yok mu bu köyde bir baba yiğit? Yok mu? Ben inanıyorum vardır. Mutlaka bu fragman sonrasında inşallah bu köyün de tanıtımını çekeceğiz. Çünkü buradan geliyor geçiyor, geliyor geçiyor. Bu köy bana boynu bükük, sahipsiz gibi bakıyor. Yüreğim cız ediyor Karasoyka'ya. Bu köyü de çekelim. Bu köy burada yalnız kalmasın. Evet, bize Alcı Köyü'nden bir baba yiğit, bir sponsor lazım. Ekrandaki iletişim numarasından arayarak ya da WhatsApp'tan yazarak bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir. Köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilir.